Gelişmiş ülkelerin kendi dertlerine düşüp ihtiyaç sahiplerine sırtını döndüğü salgın sürecinde kendi kendine yetebilmenin önemi bir kez daha ortaya çıktı. Aziz milletimiz tarihin her döneminde olduğu gibi güç veren ülke Türkiye ülküsüyle irfanın merkezi, mazlumun umudu, dünya barışının yılmaz savunucusu olmaya devam ediyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Covid'le mücadelede dünyaya örnek olan Türkiye, yardım isteyen değil, yardım eden ülke olarak tarihi misyonuyla hareket ediyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, bağlı ve ilgili kuruluşlarıyla desteklediği bilim insanlarımızla dünyaya umut, insanlığa şifa olmak için yoğun çalışmalar yürütüyor. TÜBİTAK, bir yandan zalimin hasmı olan milletimize geliştirdiği yeni savunma araçlarıyla katkı sunarken, diğer yandan gelişmiş teknolojilere sahip merkezleriyle ülkemizin dışa bağımlılığını azaltan kritik projeleri hayata geçiriyor. Sağlık sektörü başta olmak üzere yüksek öncelikli projelerin yürütüldüğü Marmara Araştırma Merkezi, Gen Mühendisliği ve Biyoteknoloji Enstitüsü, Covid için aşı ve ilaç geliştirme çalışmalarını ara vermeden sürdürüyor. Bilim insanlarımızın yeni buluşlar yaptığı, dünyaya hizmet veren bu laboratuvarlardan müjdeli haberler geliyor. Geleceğin biyoteknolojilerine hazırlık çalışmaları, TÜBİTAK MAM bünyesindeki 3B Mükemmelliyet Merkezi'nde yapılıyor. Biyomalzeme, biyomekanik ve biyoelektronik alanlarında faaliyet gösteren merkezde sadece milletimize değil, insanlığa derman arıyoruz. Zalime karşı koymak, mazluma kanat germek için güçlü olmak zorundayız. Bunun için de yerli savunma sanayi hayati öneme sahip. MAM bünyesinde bulunan yüksek sıcaklık malzemeleri, araştırma, geliştirme ve onarım merkezi, savunma sanayimizin ihtiyaç duyduğu teknolojiler ve kritik parçaların üretimine ev sahipliği yapıyor. Uçak ve helikopter motorlarının tek kristal kanatçıkları, çok özel dirençli kaplamalar ve yerli muharip araç üretimi için vazgeçilmez olan birçok malzeme bu tesislerde üretiliyor.
Yine Türkiye'de ilk ve tek olan Enerjetik Malzemeler Laboratuvarımız, füze ve benzeri yüksek enerji gerektiren kimyasalları üreterek ülkemizi yurt dışına bağımlılıktan kurtarıyor. TÜBİTAK geleceğimizi şekillendirmek için geçmişe ışık tutuyor. Orta Doğu ve Balkanlardaki tek hızlandırılmış kütle spektroskopi laboratuvarımız AMS, milyon yıl geçmişe kadar tarihi aydınlatmamızı sağlıyor. Tarihi yeniden yazdıran Göbekli Tepe analizlerinin de yapıldığı laboratuvar, kıta ötesi dahil onlarca gelişmiş ülkenin ihtiyaçlarına da cevap veriyor. TÜBİTAK Rute Motor Mükemmelliyet Merkezi'nde kritik testler gerçekleştiriliyor. Motor üretim projelerinin desteklendiği merkez, sanayimizin yerlileşerek gelişmesine ve girişimcimizin güvenle ürün tasarlamasına imkan sağlıyor. TÜBİTAK Ulusal Metroloji Enstitüsü, UME, farklı disiplinleri bir arada barındıran laboratuvarlarıyla metroloji konusunda ülkemizi Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'ne taşıdı. Fotovoltaik performans ve test merkezinde başlanan güneş enerji paneli testleriyle yurt dışına bağımlılığa son verildi. TÜBİTAK SAGE Çevresel Test Merkezi'nde başta savunma sanayimiz olmak üzere ülkemizin ihtiyaç duyduğu yüksek irtifa, güneş, sıcaklık, iklimlendirme gibi alanlarda birçok test yapılabiliyor.
Ateşleme için geri sayıyorum. 3, 2, 1.
SAGE ARGE Hizmet Binası, savunma sanayinde harikalar yaratan ve sayıları her geçen gün artan ARGE uzmanlarımızın daha kaliteli hizmet üretmesi için tasarlandı. ARGE için her zamankinden daha fazla kaynak harcayan TÜBİTAK, küresel rekabetin giderek arttığı bu dönemde yeni tesis ve yatırımlarla gücüne güç katıyor. TÜBİTAK olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin tam bağımsızlığı için olağanüstü performans sergileyen bilim insanlarımızın gayretleriyle milletimizin yüzünü ağartacak çalışmalara imza atmaya devam edeceğiz.